Arkadaşlar bu arada da video durup like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar. Korkuyorum ya şundan arkadaşlar, şu sağ mı sol mu arkadaşlar onu belirtin arkadaşlar, sağ mı sol mu? Ee, şu an video durup like atın, bir de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Troll bebek sağ sol deyin arkadaşlar. Eğer e, bakmadan doğru cevap verene vallahi kalp atacağım. Ay ay ay, oh, kalktım iyi oldu ya, of. Vallahi bugün işim gücüm var, şöyle bir duşuma gireyim. Oh, bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. O günleri özledim be. Bu arada arkadaşlar e, çocuğuma e, kanal açmaya arkadaşlar düşünüyorum ben de. E, e, bilmiyorum açsam mı diye, çok çok sevinecek gibime geliyor da troll bebiş. Acaba ona sürpriz olarak mı açsam arkadaşlar? Yorumlarda belirtir misiniz? E, troll bebişe sürpriz olarak açayım mı kanalı, hiç ona çaktırmadan açayım mı? Vallahi çok güzel olur, orada zaten minnacık oğlum beni gördü, tamam. Şöyle bir yemeğimi yemem lazım arkadaşlar. Bu arada da arkadaşlar dünkü videom hiç izlenmemiş. Onun için şuradan bakalım dünkü videomuza. Yes be arkadaşlar, yüz altmış yedi bin olmuşuz. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. yüz altmış sekiz bine doğru gidiyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın asla. Ee, arkadaşlar Troll Bebiş e, çok üzüldü dünkü videom izlenmedi diye. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki o da beni çok seviyor, beni izliyor. Bayağı izliyor hem de. Ee, sizin a, çocuk şey kardeşleriniz de izliyordur büyük ihtimalle. Ee, dünkü videoma da arkadaşlar bakmasanız gidip bakın, çok eğlenceli bir video oldu bence. Tamamdır. O zaman şimdi şöyle hop Amista'yı arayalım. İş varsa gidelim. Alo Amista, iş var mı?
Olmaz olur mu oğlum? Hemen vereyim. Yanıma gelme. Direkt oğlum sizin evin çaprazında, sol çaprazında e, A yüz birin arkasında ormanlık var. Oraya gidiyorsun. Oradaki tuzaklardan e, tuzak var mı bilmiyorum da oradaki sağlı sollu şey var ya, he, o çukurlara gireceksin gene. Oradan oğlum bana bir tane e, e, siyah iksir alacaksın. Siyah böyle simsiyah, onu al gel.
Tamam Amista, o zaman hadi görüşürüz, ben gelirim sana. Hadi bay bay. Siyah iksir nasıl oluyor lan? Bir dakika. Oluşum? Ben işe gidiyorum, bir şey diyecek mi? Hiçbir şey demiyorum bebekçim. Ben annemle o piti piti kayameli sepeti oynuyoruz babacım. Hani şu ayaklarla oynanıyor ya. İşte ondan oynuyoruz. Oynayanlar varsa arkadaşlar onlardan yorumlarda yazsın. O piti piti yapayım onlarla. <laughs> Lan oğlum sen de, sen çakalsın, seni yerim ha bak. Bir tanem ben işe gidiyorum. Hadi görüşürüz, bay bay. Hadi bay bay.
Şöyle arkadaşlar, bugün Audi'mi süreceğim. Çünkü arkadaşlar Türk bayrağından sonra Audi'mi sürüyorum. Bayrağım çok güzel vardı arkadaşlar. Dünkü videoda da Transformers falan oldum arkadaşlar. Böyle sevenler varsa girebilir. Tekrardan söylüyorum. Bu kadar yeter. Şimdi gidelim sol çapraz A yüz birin arkası şurası. Tamam tamam. Allah, girebilir miyim? Allah Allah, girmeyelim. Şuradan giremeyiz. Dönelim. Şuradan şöyle tekrar girelim. Heh. Bu sefer girdik. Evet. Bu sefer girdik. Ha. Evet, buradaki ormana geldik. Nerede çıkış? Heh. Tam şurası galiba, bakayım. Yok lan, bura değil. Bura. Ha ha, tam buraymış. Tamam. Ee, <laughs> çıkamıyorum. Çıkamıyorum, kaldım burada arkadaşlar ben. Hop, he, o parkur var. Vay be. Şimdi a, elma dersem çık çukur, armut dersem çıkma. Elma. <laughs> Olmadı. Bu işe yaramadı galiba. Şöyle gidelim bakalım. Bu tepeye çık. Aha, buldum. Bunu satayım, o ne lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmana geldim arkadaşlar, kusura bakmayın da. Ya bu ne? Tövbe tövbe, korktum lan. Arkadaşlar bu arada da video durup like atıp kanalıma da abone değilseniz abone bildirimleri açarsanız arkadaşlar. Korkuyorum ya şundan. Arkadaşlar şu sağ mı sol mu arkadaşlar onu belirtin arkadaşlar. Sağ mı sol mu? Ee, şu an video durup like atın. Bir de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Troll bebek sağ sol deyin arkadaşlar. Eğer e, bakmadan doğru cevap verene vallahi kalp atacağım. Bakalım abone olmayanlar da bıç diye bir tane kafa atsın şöyle. Bıç diye çok güzel olur, hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar e, hangisi? Bence bu ya. Ben korkuyorum bundan vallahi. Allah, sanki göz var gibi ama yok. Neyse. A, bu ne? Ben bir şey bastım. Sıçtık Cafer. Cafer? Cafer. Cafer. <laughs> Ya of ya. Ulan T N T benim hakkımdı şimdi. Benim hakkımı. Ben bunun içine mi gireceğim? Okus pokus. Girdim lan. Aha. Vay be, baya güzel. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? What the fuck are you doing man? Buraya bak. <gasps> Ya görünmez blokmuş arkadaşlar. Al, ay yağmur yağıyor. Okus pokus ve yağmur yok olur. Yeah. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, bismillah bismillah. Acaba hangisi? He, bu bu. Ya yanıyorum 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 yanıyorum. Hadi. Ya yeter ya, of ya. Of, ikide bir buna çuk çu çukura düşüp duruyorum ya. Of ya. Şunu da kıra. Heh, kırıldı la valla. <laughs> Burası Allah, burası değil de. Allah beni yukarı çıkarttı ben tekrar. Bunlar ne? Meşalelere basınca bir şeyler oluyor. <gasps> Ah, kafam kafam sıkıştı. Ah! Kafam kafam. Ah, ölüyorum ölüyorum. <laughs> Ne kadar saçma öldüm arkadaşlar ben öyle. O zaman burası burası anladım ya. Ama burada da tuzak var. Aa, aa, abi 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 şurada durursam olur. Oh abi meşale tam şalter şalter. Ah ya vurma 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 yeter gerizekalı. Lan! Kapanma. Ha! Kapanıyor. He he tam burası. Vallahi aa vallahi hoca vallahi arkadaşlar vallahi bura. Oha bu ne? O aa! Lan yeter ikide bir o tuzaklara düşüyorum yeter. Başka tuzak yok mu oğlum ya? Niye haber onu yapıyorsunuz? Bir dakika bir dakika vurmayın. Tuzaklar bir dakika. Şurayı açayım. Açılsana lan oğlum oğlum öleceğim öleceğim. Açıl açıl. Kıra Aa kırıyorum tam. Kıracağım ki seni. Kıracağım. Aa kırdım. Ah tuzak bir daha vurursam vallahi senden bir daha konuşmam. Ben buradan nasıl gideceğim arkadaşlar? Burası tuzak. Yok burada değilmiş. Burası mı? Burası. Burası. Aa burası evet evet. Burası arkadaşlar bakın. Burası tuzak. Ben nasıl gideceğim? Bir yerde bir şey mi var? Okus pokus. Bugün varız yarın yok. <laughs> Buralarda gene bir şeylik var da çözemedim bir dakika. Bu şey kapatıyor. Hmm. Oha! Yok artık. <laughs> Arkadaşlar ulan yuh be yuh yuh cidden. Ve son yere geldik arkadaşlar. Burası çok... Aa kesin bura bak. Burada bir şey varsa kes. Bunun içinde ne var acaba? Açayım mı? Ne yapsam acaba? Hmm, açtım lan. Ne oluyor lan? Lan fırın patladı. <laughs> fırın, fırın elimde patladı arkadaşlar. <laughs> Şuraya açalım. Açılsana oğlum. Ya yeter açıl sen de ya. Allah Allah. Fırın arkadaşlar az önce elimde patladı. Bu nasıl iş ya? Siz nasıl iş yapıyorsunuz kardeşim ya? İçinden geçmiş, içinden hele hele. Şehrin diğer tarafını <laughs> görüyorum. Burada ne yapacağız? Gene bir yere kafa atacağız büyük ihtimalle. Tıklayalım bir yerlere, buton falan vardır. Şurada. <laughs> Buradan nasıl çıkacağız? Şşş. Kardeş biz buradan nasıl çıkıyoruz? Görünmez gene kapı mı var bakayım? Bir şey yok bu sefer. Nasıl çıkacağım lan? Lan Allah'ını öldürün lan. Gösterin lan yolu. Ya aa what? Ya merdivenmiş bu. Arkadaşlar çok güzel tuzaklar ha bunlar. Vallahi ben ne oluyor? Görünmez tuzak var ama görünmez blok var. He tamam şuraya atlayacağım. He tamam obala. Burada kaldım. Yardım edin. Yardım edin. He tamam burada bir tane daha. <laughs> Tamam tamam hadi bitti bakalım.
Yeter lan. Bir daha dele düşersem kendimi öldüreceğim lan. Yeter lan. Yeter, bırakıyorum lan bu işi. Bırakıyorum lan. Bırakıyorum lan. Yeter lan. Size mi uğraşacağım ya? Allah Allah, ikide bir tuzak. Al sana tuzak. Al tuzak. Tuzak tuzak al, istediğin tuzak al. Allah belanı versin buraya yapanın da. Burada emeği geçenin de Allah belasını versin. Of ya. Sinirlendim. Heh. Geldim buraya. Ho! Ah! Aha bitti lan sonunda. Allah'ıma Allah Allah. Oh mis. Ah vallahi içsem mi acaba? Ölür müyüm lan? Yok la, içmeyeceğim. Ya gene bak buranın yanıymış ya. <laughs> Bir dahakine arkadaşlar buraları kontrol edeceğim. Baksanıza. Girdiğim yerin yanı. Resmen o adamlar benimle şey um, oyuncak gibi oynuyor ya. Valla burayı yapanı bulursam onu tokatlayacağım. Bulursam tokatlayacağım ama bulamayacağım büyük ihtimalle. Bulursam tokatlarım ama. Şöyle aha drink diye ses geldi. Mesaj geldi galiba. He, Ahmet Usta yazmış <laughs> arkadaşlar. Nerede kaldın diye. Bir dakika. Şöyle gidelim arkadaşlar, hop. Heh geldim Ahmet Usta, geldim geldim. Şuradan hemen dönelim. Hop. Tamam geldik. Dur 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 dur. Heh. Heh. Selamünaleyküm Ahmet Usta. Getirdim istediğini, buyur Ahmet Usta. Bir de yanında şunlar vardı.
Tamamdır oğlum, sağ olasın, eyvallah. Gene yara bere içindesin. <laughs> Nesi sağ olasın oğlum, adamsın.
Bir de gülüyor çakal çakal ya. Neyse ben en iyisi evime gideyim ya. Vallahi güzel videoydu ha. Şöyle gidelim.